Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ete emrullahi fe testacilu. Subhanehu ve teala amma yuşrikun. Yunezzilul melaikete bir ruhu min emrihi ala men min ibadihi en enziru ennehu la ilahe illa ene fe tekun. semavati vel arza bil hak. Teala ama yuşikun. Halekal insane min nutfetin fe ve asimun mübinim. Vel aleka ve leneame alekaha lekün fiha dıfü ve menafiyu ve minha tekulunum. Ve lekün fiha cemalun hine turihune ve hine tesrahunum. Sadakallahu lazimim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin alemin el ve elhamdülillahi rabbil alamin tekabbel minna ve şfi ve erham mevtani hurmetil Fatiha